Aşağıdaki tabloda göl çeşitleri gösterilmiştir. Buna göre tabloda soru işaretli ile gösterilen yere aşağıdaki verilen Türkiye göllerinden hangisi yazılırsa uygun bir örnek olacaktır demiş. Bakalım. Doğal oluşumlu gölleri vermiş arkadaşlar bize. Doğal oluşumlu göller içerisinde set göllerini vermiş ve bu set gölleri alüvyal, volkanik, heyelan ve buzul, bir de kıyı set gölü olarak 5 ana kısma ayrılıyor. Buna göre baktığımız zaman volkanik set gölünü bize soruyor. Beyşehir Gölü bir tektonik göldür arkadaşlar. Gitti. Abant Gölü bir heyelan set gölüdür. Gitti. Küçükçekmece Gölü'ne baktığımız zaman kıyı set gölüdür. Köyceğiz Gölü alüvyal set gölüdür. Ama burada Van Gölü'ne baktığımızda Van Gölü bir volkanik set gölü olarak nitelendirilir. Cevabımız D seçeneği. Yer kabuğu hareketine bağlı olarak çökme ve kıvrılmaya uğrayan yerlerdeki çanakların suların dolması ile tektonik göller oluşur. Yani tektonik göller çanakların, kıvrılmaların ya da fay hatlarının çökelmesi sonucunda oluşur arkadaşlar. Buna göre baktığımızda tablodaki hangisi tektonik göller bir arada gösterilmiştir? Bakalım. Hazar Gölü, Aral Gölü ve Victoria. Arkadaşlar tektonik göldür. Cevabımız A seçeneği olacaktır burada. Yine Hazar Gölü'ne baktığımız zaman tektonik göl. Ohri Gölü arkadaşlar bir karstik göldür. Keban Gölü ise baktığımızda nedir Keban Gölü? Bir set gölüdür ama yapay set gölüdür. Yani barajdır diyeceğiz. Krater Gölü zaten volkanik bir göl. Ohri Gölü'nü zaten söylemiştik, karstik bir göl. Baykal Gölü tektonik. İşkodra burada arkadaşlar nedir? Karstiktir. Bafa'da zaten neydi Bafa Gölü? Alüvyal set gölüydü. Yine buraya baktığımızda İşkodra, Nemrut da zaten volkanik bir göldür. Tektonik göllerin hepsi olduğu Hazar, Aral ve Victoria, cevap A seçeneği. Kara içlerinde çeşitli nedenlerle çukurlaşmış alanlarda birikmiş ve doğrudan okyanus ya da deniz ile bağlantısı bulunmayan sulara göl adı verilir. Göllerin başlıca beslenme kaynakları akarsular, yağışlar, kar ve buz erimeleri ve yeraltı sularıdır. Bazı göllerin suları tatlı iken bazıları ise tuzlu veya acılı, sodalı olabilmektedir diyor. Aşağıdakilerden hangisi göllerin bu özelliği üzerinde belirleyici bir durum değildir? Bakalım. Dışarıya akışlayan gideğini olup olmaması. Değerli arkadaşlar, gideğini olan göller daha çok tatlı iken gideğini olmayanlar tuzlu, acılı ya da sodalı olabilir. Etkili. Gölün bulunduğu bölgenin iklimi evet etkilidir burada. Çünkü iklime bağlı olarak buharlaşma fazlaysa tuz oranı artabilir. Gitti. Kayaç yapısı kesinlikle etkili. Ki kayaç yapısı burada sodalı olmasını sağlayabilir. Mesela Van Gölü. Derinliği ya da göl yüzeyinin genişliği etkilidir. Buharlaşmayı etkiler burada. Ama göl çevresindeki yerleşmeler etkili değildir arkadaşlar. Buradaki özellikle gölün tatlı, tuzlu, acılı olmasını belirlemez. Cevabımız E şıkkı.
Buna göre aşağıdaki verilen kıtalardan hangisinde su sıkıntısı daha fazladır? Dünyada tatlı su kaynaklarına erişim haritası verilmiştir. Bakın tatlı su kaynaklarına erişimin fazla olduğu yerler daha çok mavi tonların koyulaştığı, az olduğu yerler ise daha çok kahverengi tonlara doğru gidiyor. Buraya bakıyorum, Kuzey Amerika kıtasında çok yoğun zaten. Güney Amerika kıtasında çok fazla. Avustralya kıtasına bakıyorum fazla. Buraya baktığım zaman Avrupa kıtasında nispeten az yerler olsa da yine fazladır burada. Ve yine bakıyorum Asya kıtasında güneyinde birazcık sıkıntılar olsa da fazla. Ama Afrika kıtasına baktığımız zaman özellikle Kuzey Afrika kıpkırmızı Sahra Çölü var. Tatlı suya erişim özellikle Afrika kıtasında en fazladır arkadaşlar. Su sıkıntısının fazla olduğunu söyleyeceğiz. Erişimin çok sıkıntılı olduğunu söyleyeceğiz. O yüzden cevabımız A seçeneği. Yeryüzünün %71'ini denizler ve okyanuslar oluşturmaktadır. Deniz ve okyanusların yarım kürelere göre dağılışı farklılık gösterir. Deniz ve okyanusların güney yarımkürede kapladığı alan kuzey yarımküreye göre daha fazladır. Bakıyorum deniz ve okyanuslar güney yarımkürede %81'dir ama kuzey yarımküreye baktığımda %61'dir. Yani güney yarımkürede daha fazla alan kaplıyor. Diyor ki hangisi güney yarımkürede denizlerin çok geniş alan kaplamasının bir sonucu değildir? Bakalım. Kıtalar arası ulaşım bağlantısının güney yarımkürede daha zor olması ki kıtalar arası ulaşımın arkadaşlar güney yarımkürede daha zordur. Daha çok deniz yoluyladır. Doğru bu. Denizlerdeki sıcaklık değerinin enleme göre güney yarımkürede daha düzenli değişmesi doğrudur. Buradaki sıcaklık değerlerini belirleyen etmenlerden birisi denizelliktir. Denizelliğin olduğu yerlerde daha dengelidir. Güney yarımkürede ortalama sıcaklıklar kuzey yarımkürede daha düşüktür. Evet, dediğim gibi buradaki denizellik dengeliyor. Yani çok yüksek sıcaklıkların olmasını engelliyor. Yıllık sıcaklık farkının güney yarımkürede daha az olması. Evet doğrudur zaten. Bakın ortalama sıcaklıklar kuzey yarımkürede fazla. Yıllık ortalama sıcaklık güney yarımkürede fazladır. Okyanus akıntılarının her iki yarımkürede farklı yönlere sapması bu dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapar arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği. Yeryüzündeki su kaynaklarının anlatıldığı coğrafya dersinde öğretmen akıllı tahta üzerinde dünyayı K çizgisi boyunca ikiye ayırarak doğu tarafta hangi denizlerin yer aldığını örnekler vermesini istemiştir. Buna göre öğrencilerden aşağıdakilerden hangi yanıtları bu duruma örnek olmaz demiş arkadaşlar. Bakalım. Baltık Denizi ki Baltık Denizi nerede? Burada arkadaşlar. O zaman kuzey yarımküre yani doğuda yer alır. Doğrudur. Umman Denizi'ne bakıyorum. Hemen şurada yaklaşık Umman Denizi. Evet bu da kuzeyinde yer alır. Yani doğusunda. Karadeniz'e bakıyorum. Karadeniz burada yani doğusunda yer alır. Kızıldeniz'e bakıyoruz. Kızıldeniz burada doğuda yer alır. Ama burada verilen Karayip Denizi arkadaşlar nerede yer alıyor? Yaklaşık olarak şurada yer alıyor Karayip Denizi. Yani bu K merkezinin 4'ü doğusunda, Karayip Denizi batısındadır. Cevap nedir? B seçeneği olacak.
Türkiye'nin üç tarafı Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi ile çevrilidir. Ülke sınırları içerisinde Trakya ile Anadolu Yarımadası'nda yer alan Marmara Denizi'nde bulunmaktadır. Türkiye adalar dahil yaklaşık olarak 8333 kilometre kıyı şeridine sahiptir. Bu kıyıların özellikleri çeşitli doğal faktörlere bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir diyor. Buna göre Ege kıyılarına ait aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi bölgede dağların kıyıya göre dik uzanmasının bir sonucu değildir? Bakalım. Türkiye'de gerçek kıyı uzunluğunun en fazla olduğu hat Ege Denizi'ndedir. Çünkü dağlar kıyıya dik uzandığı için girinti çıkıntı fazladır. Bu da kıyı uzunluğunun fazla olmasını sağlar. Koy ve körfez, ada, yarımada fazladır. Doğrudur. Çünkü buraya baktığımız zaman Ege bölgesinde yine girinti çıkıntının fazla olmasıyla koy, körfez, ada ve yarımada fazladır diyeceğiz. Kıta sahanlığı geniştir. Evet, bu da yine Ege'deki dağların uzanışına bağlı. Deniz suyu tuzluluk oranı binde 33 ila binde 37 arasındadır. Bu enleme bağlı olarak değişir arkadaşlar. Dağların uzanışıyla alakası yoktur bunun. Enleme bağlı olarak Akdeniz en tuzlu, daha sonra Ege, daha sonra Marmara ve daha sonra tabii ki de Karadeniz diye ilerler. Bunu belirleyen faktör enlemdir. Kıyıda dalga aşındırma sonucunda falez sayısının az olması. Falez dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülür. Burada dağlar kıyıya dik uzandığı için bunu görmüyoruz. Cevap D seçeneği. Göllerin sıcaklıkları farklılık gösterir. Göllerin sıcaklığını etkileyen etmenlerden başlıcaları enlem, yükseklik, beslendikleri kaynaklar, kutuplara gidildikçe ve yükseklere çıkıldıkça göl sularının sıcaklık değerleri azalmaktadır. Buna göre konumları düşünüldüğünde aşağıdaki verilen göllerden hangisinin sularının daha soğuk olduğu söylenir. Özellikle burada arkadaşlar neye bakmamız lazım? Kuzeyde olana bakmamız lazım. Gölü suları sıcaktır zaten. Tuz Gölü Türkiye'de arkadaşlar orta kuşak. Victoria Gölü'ne baktığımızda Afrika kıtasında olduğu suları sıcak. Yine Çad Gölü ve Lut Gölü'nün suları sıcaktır. Ama buraya baktığımız zaman Winnipeg Gölü'ne baktığımızda daha kuzeyde yer aldığı için suları daha soğuktur. Kutuplara daha yakındır arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneği. Suda kolay çözünebilen kayaçların arasında birikerek belirli yerlerden yeryüzüne çıkan sulara karstik kaynaklar denir. Voklüs kaynağı olarak da adlandırılan bu sular çoğunlukla yüzeye yakın yerlerde oluştukları için iklim koşullarından fazlaca etkilenirler. Yağışlı dönemlerde akımları artan bu kaynaklardan bazıları kurak dönemde de kurumaktadır. Karstik kaynaklar bol miktarda çözünmüş madde yani kireç içermektedir. Buna göre aşağıdaki verilen alanların hangisinde karstik kaynaklar daha zengindir? Değerli arkadaşlar, karstik kaynak, karstik göl, karstik ova, karstik plato deyince Akdeniz bölgesine. Akdeniz bölgesinde bakın şurası Taşeli platosudur. Burada çok yaygın. Yine mesela Teke platosunda, göller yöresi çevresinde buralarda biz çok fazla görüyoruz. Dediğim gibi karstik plato, karstik kaynaklar vesaire karstik ifadesini duyarsanız Akdeniz bölgesine gidin. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki akarsulardan hangisi sularını Basra Körfezi'ne ulaştırır? Değerli arkadaşlar, Türkiye'den doğan iki tane akarsuyumuz var. Fırat ve Dicle nehirleri. Fırat ve Dicle nehirlerinin kaynağını Türkiye'den alıp Basra Körfezi'ne dökülür diyeceğiz. Yani burada cevabımız A seçeneği olacaktır. Hatta bu Fırat ve Dicle Nehri'nin Basra Körfezi'ne dökülmeden önce birleştiği yere de Şattül Arap denir burada. Kura Nehri Hazar Gölü'ne dökülür. Seyhan Nehri Akdeniz'e dökülür. Gediz Ege'ye dökülür. Asi de Akdeniz'e dökülür diyeceğiz. Kaynaklardan bazıları aktif volkanik bölgelerde yer altındaki sıcak suların ve su buharının aralıklarla yükselerek yükseklere fışkırma sonucu oluşan kaynaklardır. Yeryüzü sularının aralıklarla fışkırarak yeryüzüne çıkmasına yer altındaki sıcak suların biz buna ne deriz arkadaşlar? Gayzer kaynağı deriz, tamam mıdır? Tekrar söylüyorum. Gayzer kaynağı sıcak suların aralıklarla yeryüzüne çıkma işlemidir. Hocam Türkiye'de gayzer kaynağı var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü aktif volkanik bölgelerde olur. Türkiye'de aktif volkanizma olmadığı için gayzer kaynağı yoktur. Kalker veya jips gibi karstik kayaçların yaygın olduğu bölgelerde, olduğu alanlarda yüzeyde oluşan erime çukurluklarının içleri zaman içerisinde sular tarafından doldurulmasıyla oluşan göllerdir. Karstik göller genellikle yüz ölçümlerinin küçük olan ve suları erimiş haldeki kimyasal maddeler nedeniyle acımtırak haldedir demiş. Buna göre aşağıdaki göllerden hangisi karstik bölgelerin yaygın olarak görüldüğü ülkelerden biri değildir? Değerli arkadaşlar, karstik göller özellikle Avrupa kıtasında biz Arnavutluk'ta görürüz, İtalya'da görürüz, hatta Hırvatistan'da Dalmaçya kıyı tipini görürüz, Slovenya'da görürüz. Ama Finlandiya'da görmeyiz. Finlandiya'da daha çok buzul gölleri yani sirk gölleri vardır arkadaşlar. O yüzden karstik göller burada yaygın değil. Daha çok buzul gölleri, sirk gölleri var. Cevabımız A seçeneği.